Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ee, artık yüzleşmeler haftasını geçtik. Farkındalıklar, e, kendimize gelme, retrolar derken iyice sıkıştık, hissediyoruz artık hepimiz. Şimdi Koç, Boğa ve İkizler burçları için bakalım kartlarımız bu hafta ne gibi uyarılar yapacak, ne gibi sürprizler gösterecek, ne gibi güzellikler gösterecek. Bunlara enerjilerle birlikte duygularına da bakacağız. E, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hoş geldiler. Kanala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ee, videoyu da izledikten sonra beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorum yazarsanız tek tek cevap veriyorum. Çok da motive oluyorum. Desteğinizi hissediyorum. Ee, ve gerçekten çok motive oluyorum. İnanılmaz. O yüzden yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi e, tarot dersleri için kayıtlarımız devam ediyor. Aşağıdaki WhatsApp numarasından e, ya da arzu ederseniz Instagram hesabımdan da beni takip ederek D M yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Peki bakalım e, bu hafta sevgili Koç, yükselen Koç ya da Ay burcu koçları neler bekliyor? Evet, aşk meşk konularında korkularınızla yüzleşeceğiniz bir hafta olacak gibi duruyor arkadaşlar. Özellikle ilişkisi olanlar, üçüncü kişilerin varlığı, üçüncü kişilerin lafları, sözleri gibi konularla alakalı korktukları, ürktükleri, neredeyse böyle artık kabuslar gördükleri durumlarla bir anda karşı karşıya gelebilirler. Benden size söylemesi çok da takılmayın. Çünkü bu işten karlı çıkacaksınız. Yani e, bir şekilde hayatınızdan gitmesi gerekiyordur ve gidecek. Sonuç itibariyle size artık katkısı yok arkadaşlar bu kişinin, tamam mı? Bir şekilde ya siz e, çok korkuyorsunuz aldatılmaktan, işte üçüncü kişilerin lafına inanır da sizi bırakır da vesaire gibi bu korkularınız gerçekleşecek. Korku enerjisi her zaman söylüyorum çok yüksek bir enerjidir, çok yüksek bir titreşimdir ve emin olun hayal ettiğimiz, sevdiğimiz şeylerden çok daha kısa zaman içerisinde biz e, korkularımızı kendimize çekeriz. O yüzden bir şeylerden korkarken iki kere düşünün derim. Yani iki kere bakın bakalım gerçekten korkmanıza, yani başınıza geldiğinde gerçekten üzülmeyeceğiniz bir şeyse buyurun korkun. O da biraz zor.
İlişkisi olmayanlar içinse e, belki biriyle tanışma gerçekleşebilir. Fakat bu kişinin hayatında e, hali hazırda birileri olabilir. Dikkatli olun. E, onun hakkında e, düzgün bilgiler edinmeye çalışın. Doğru bilgilere ulaşmaya çalışın derim. Bunun haricinde <clears throat> özellikle evli olanlarda eşinizle ilgili, eşinizle alakalı e, yaşamaktan korktuğunuz, ürktüğünüz bir senaryo varsa bu hafta bununla da karşı karşıya gelebilirsiniz arkadaşlar. Çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Onun haricinde bakalım bu hafta ne var? Yatırım yapmayı düşünen, birikimlerini değerlendirmeyi düşünen sevgili koçlar. Ee, belki arkadaşlarınızla ortak bir işe girişme ihtimaliniz var. Eğer böyle bir işe de girişecekseniz lütfen Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyin. Hazır Venüs de retro. Ee, şu anda gerçekten yepyeni bir işe atılmak, buna para yatırmak için uygun süreçler değil. Lütfen beş Şubat'tan sonrası için bu konuları düşünün. Aynı zamanda kendi içinize yoğun derecede daldığınız bir hafta olabilir. Ne istiyorum, nasıl istiyorum, bu hayattan neler öğrendim, nasıl tecrübeler edindim gibi e, hani bizim astrolojide on ikinci ev dediğimiz bilinçaltı konularıyla ilgilenmek isteyebilirsiniz ya da bol bol bunları düşünebilirsiniz. Bakın bu korkularınızla ilgili sabır enerjisi içerisinde olmanız lazım. Sabretmeniz lazım. Evet, kalben maalesef bir üzüntü yaşayacaksınız gibi görünüyor arkadaşlar. Elinize bir miktar bu hafta para geçebilir. Bu hafta elinize geçen paranın kontrolünü çok iyi sağlamanız gerekiyor. Oraya buraya harcamayın. Paranızı tutun arkadaşlar. beş Şubat'a kadar lütfen paranızı bir yerlere harcamayın. Onun dışında yakın çevre, arkadaş, dostluk, kuzenlerden size gelebilecek olan işle alakalı, yatırımla alakalı rehberlikleri kabul edin. Onlar, yani onları birazcık dinleyin bakalım. Kulağınızın bir yerinde kalsın. Paranızla ilgili bir bütünlük enerjisi var. Paranızı bir arada tutun, yatırmayın, tekrar söylüyorum. Aynı zamanda da e, kendi içinize döndüğünüzde çok çok rahatlayacağınızı görüyorum. Bu hafta bol bol meditasyon yapın. Bilinçaltı arındırma yapın sevgili dostlar. Peki gelelim kehanet kartlarım ne diyorlar bu hafta için?
Enerjisel anlamda. Bakın size gerçekten bir para gelebilir bu hafta. E, lütfen paranızı elinizde tutun. <coughs> Bir yerlere yatırım için doğru zaman değil sevgili dostlar. E, yatırım için lütfen değerlendirmeyi beş Şubat sonrasına bırakın diyorum ben size. Peki bir de melek kartlarımıza bakalım. Bu arada rehberinizden size mesaj var diye bir video çektim. Buraya yukarıya bırakacağım. Onu da izleyin lütfen. Aynı zamanda iki bin yirmi iki yıllık astrolojik yorumlarınızı da çektim. Onları da şuradan yukarıdan yine izleyebilirsiniz. Evet, ateş uşağı geldi. Yeni girişim haberleri gelecek size. Heyecanlanacaksınız, yaratıcılığınızı kullanmak isteyeceksiniz. Ama tekrar tekrar uyarıyorum. Tamam, dışa dönük, yaratıcı, belki de kendinizi güvende hissettiğiniz güvenli bir liman olarak görünebilir ama şu an yatırım yapmak, yeni bir işe girişmek için uygun değil. Eğer ki eskiden beri aklınızda olan bir işse ve konuşmalarını, görüşmelerini yapıyorsanız ya da eskiden beri, eskiden dediğim Merkür Retrosu'ndan önce bu konuşmaları, görüşmeleri yapıyorsanız ve şimdi ise sözleşme vakti, yapın tabii ki, onda bir sıkıntı yok ama tabii sözleşmeyi tekrar tekrar okumanızda, alt metinlerine kadar incelemenizde fayda var diyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşürüz sevgili koçlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın sevgili dostlar. Güzel bir hafta olsun. Pekala, şimdi geldik sevgili boğalara. Boğalar, yükselen boğalar ya da ay burcu boğalar. Evet, dengeyi sağlamak için bol uğraşlar içerisinde olduğunuz bir hafta olacak gibi duruyor sevgili boğalar. Ee, birazcık e, böyle akışa bıraktım ya da saldım çayıra Mevlam kayıra derken uçurumların kenarlarında gezinmeyin. Bu ara improvize yaşamaya çalışıyorsunuz, bunu öğrenmeye çalışıyorsunuz ve buna ayak uydurmaya çalışıyorsunuz. Bunu anlıyorum, okey. Tecrübeleriniz de var ama umutlarınız da var. Fakat birazcık da önünüze mi bakmanız lazım acaba? Hani böyle hep havalara bakıp hayaller kurmasak da biraz daha böyle hem hayal kurup hem önümüze mi baksak acaba? Ee, aynı zamanda eşiniz, dostunuz, birilerinin size bir konuda uyarısı var. Bu uyarıya da lütfen dikkat edin. Ee, biz hep astrolojide söylüyoruz. Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Özellikle aks değişimiyle birlikte lütfen sizin Yükselen burcunuza göre boğa e, nasıl etkilenecek, bunları çok iyi izleyin, seyredin sevgili dostlar. Önlemlerinizi alın. Evet, bir girişim yapmak istiyorsunuz. Evet, bir şeylere başlama enerjisi içerisindesiniz ama bir türlü başlayamadığınızı hissediyorsunuz. E, son derece duygusal bir hafta bu hafta. <clears throat> Yine umutlarınızın yeşereceği bir hafta. Belki de sizi umutlandıracak bazı paylaşımlar yaşayabilirsiniz. İnsana dair umutlar, duygulara dair umutlar, dediğim gibi duygusal bir hafta. Aynı zamanda çevrenizde, e, yakın çevrenizde, hayatınızda bulunan e, kadın figürlerden de son derece desteklendiğiniz, bereketlendiğiniz, e, sizi mutlu hissedecek haberleri yine çevrenizdeki kadınlardan aldığınız bir hafta gibi duruyor. Bu arada evet, paylaşmayı çok seviyorsunuz. Okey, paylaşın ama fazlası biliyorsunuz alma verme dengenizi bozar. Evet, hayallerinize koşarak gittiğinizi söylemiştim. Biraz cesaret gerektiriyor bazı şeyler ama cesur olmak ne kadar mantıklı ve ne kadar sizin için dengeli, bunu birazcık düşünmeniz lazım. Yani cesur olayım da körü körüne mi cesur olayım arkadaşım? Hani ben de e, elimdekileri e, değerlendirmeye çalışarak cesur olmaya çalışıyorum diyeceksiniz. Evet, e, bazı konuları üstünüzden atmak istiyorsunuz. Daha böyle gelsin hayat bildiği gibi yaşamak istiyorum diyorsunuz. Ama bir yandan öyle yaşamaya çalışırken bir yandan da hayat bir şeylere izin vermiyor gibi bir tıkanmışlık var burada. Ee, onun dışında duygusal hayatınızla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Bakın, bazı duygularda gerçekten çok ciddi koşullanmalar yaşıyorsunuz. Mesela e, hayatınızda biri vardır, evlenmeye takıntılısınızdır. Koşullandınız çünkü. Bakın, hayal kırıklığına uğramayın diye söylüyorum. Hayatınızda kimse yoktur, karşınıza biri çıkmıştır. Ya kesinlikle ben bu insanla sevgili olacağım, eminim, hissediyorum. Koşullandınız çünkü. Öyle bir şey olmaz, üzülürsünüz. Ee, evladınız vardır. Benim evladım çok başarılı olacak, ben biliyorum diye hem onu koşullandırdınız hem kendinizi koşullandırdınız. Ya da evladım bana bakar dediniz. Çocuk çekti, yurt dışına gitti. Anladınız mı? Bu konularda, duygusal konularda koşullanmalarınızı lütfen olabildiğince minimumda tutun ki bu hafta bazı hayal kırıklıklarına uğramayın.
Onun dışında dediğim gibi alma verme dengesini şaşırmamak adına sizden rica ediyorum, çok verip <coughs> pardon, çok verip az almayın. Eğer yani ne kadar alıyorsanız o kadar verin bu hafta. Bu hafta çok fazla kendinizden bir şeyler vermeniz bir şey değiştirmeyecek. Aksine sizin dengenizde bir hassasiyet, belki bir denge bozulması yaratabilir. Onun dışında hayatınızdaki kadın figür, otorite kadın figür, anneniz olabilir, eşiniz olabilir, ablanız olabilir, pat-, patronunuz olabilir. Otorite gördüğünüz, saygı duyduğunuz, size verim, verim veren, bolluk bereket getiren her neyse bu dişi e, karakter, dişi e, kaynak sizin özünüze inecek kadar, <coughs> özünüzü bilecek kadar size yakın e, ve sizinle temas halinde. Bunu unutmayın. Duygusal anlamda da temas halinde, ruhen de temas halinde. Yani bu illa bu insanın yaşadığı anlamına gelmiyor. Kaybetmiş de olabilirsiniz. Ama emin olun sizinle temas halinde, size destek her zaman yanınızda, arkanızda, ötenizde ve berinizde. Onun varlığını her zaman hissedebilirsiniz. Evet. Enerjisi olarak altın tutan erkek geldi. Bu e, açılımı dinleyen sevgili eril enerjiler, güzel paralar gelecek, güzel paralar kazanacaksınız. Belli bir vakti, zamanı var. E, bu güzel paraları iyi değerlendirin. beş Şubat sonrasında dedim ve kartlar kendini attı. Peki melek kartlarım ne diyor? Bak, karışık bir karar vermek zorunda kalabilirsin. Bazı şeyleri ertelemeyi bırakarak bazı kararları artık bu hafta alman gerekiyor. Ama bu kararları e, son derece araştırarak, dibine kadar inerek alman gerekiyor. Konu neyse, iş, aşk, insan, e, bir yatırım, artık neyse karşında karar vermen ve karışık olan konu, bu konuyla ilgili çok iyi araştır diyor sana. Çok iyi araştırman lazım. Aynı zamanda baş melek Rafael sevgililer kartıyla yakın ilişkilerinden bahsediyor. Yakın ilişkilerindeki kararlarını çok dikkatle alman gerektiğini söylüyor. Bu hafta sağlığın gayet yerinde. Sana bak, ben burada da uyarı yaptım. Ee, koşullanma var duygusal hayatında. Bak, eğer ki sevgilinle ilgili büyük bir karar alacaksan lütfen iyice ölç, biç, tart, araştır, dene, sorgula. <coughs> Pardon. Yani gerekirse evlenmeden önce mesela aynı evde yaşamaya çalışın bakalım. Bir arıza çıkacak mı? Anlatabiliyor muyum?
Bence anlattım sevgili dostlar. Bu haftalık benden bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutma sevgili dostum. Haftaya görüşürüz. Güzel bir hafta olsun hepimiz için. Evet, gelelim sevgili ikizlere. İkizler de geçen sene az çekmedi. İkizler yay aksı tutulmaları sizi sizden aldı, bizi bizden <laughs> aldı. Pekala sevgili ikizler, yükselen ikizler ya da ay burcu ikizler. Evet, bu hafta biraz daha net olmanız gereken bir hafta arkadaşlar. Özellikle para konularında müca- şu an ne mücadelesi veriyorsanız o konularda boşanmaya mı çalışıyorsunuz, evlenmeye mi çalışıyorsunuz? Ondan sonra ne bileyim bir miras nafaka işiniz mi var? Ya da işte çocuğunuzu, çocuğunuz iyi bir okul kazansın mı istiyorsunuz? Ne konuda böyle acayip bir mücadeleniz varsa, belki de para kazanmaya, iş kurmaya çalışıyorsunuz, hobilerinizi işe çevirmeye çalışıyorsunuz ya da evden yapabileceğiniz ekstra bir iş, ekstra bir para kazanma yöntemi bulmaya çalışıyorsunuz. <coughs> Bunu yapacaksınız ama net olmanız gerekiyor. Hayat diyor ki size, bana karşı net ol. Net olursan ben sana cevap vereceğim. Ama sen bana dersen ki onu da yapabilirim, bunu da yapabilirim, şunu da yapabilirim. Yani hedeflerini çok fazla koyma, tamam mı? Bana tek bir hedef ver, ben de bu hedefte seni yükselteyim diyor. Yıldız gibi parlatayım diyor. Ama sen hedeflerine karar vermek durumundasın. Evet, bu arada tabii ki bu oyunu oynarken, hayattaki bu mücadeleyi oynarken, bakın sadece mücadeleniz odaklı çıktı. Hiç böyle e, spesifik, özel, aşktı bir şey, böyle bir şey yok. E, daha çok mücadele ettiğiniz konularda e, kendinizi kandırmaktan uzak durun. Savaşı verdim, ben kazandım, oh bütün bunlar benim kafasına girerseniz gerçekten e, bütün birikimlerinizden olabilirsiniz maddi olarak. Dürüstçe savaşın. Savaşı kaybettiğiniz yerleri de kazandığınız yerleri de kabul edin. Siz her zaman kazanan olamazsınız. Elbet birileri kazanır, birileri kaybeder. Ee, ama sen kendini kandırır da hayır ben savaşı kazandım arkadaşım dersen ve o savaştaki ganimetleri toplamaya çalışırsan bu birazcık hilekarlık oluyor, düzenbazlık oluyor. Ee, o yüzden de paylaşımcı olmamak oluyor. O zaman da oturur düşünürsün ben bu kayıpları nasıl verdim diye. <clears throat> Özellikle maddi olarak kayıpların sana çok büyük yükler getirebilir.
Evet, kesinlikle net olman gerekiyor. Para konusunda e, ağır oturaklı olman lazım. Bu ne demek? Parayı kazandın. Para bir şekilde sana geldi. Belki toplu bir para geldi dedim ya, miras, nafaka bir şey. Hemen o parayı çarçur etmek yerine ustaca oturup bu parayı nasıl değerlendirebilirim, nasıl daha çoğaltabilirim ya da en iyi nereye harcayabilirim, en iyi şekilde kime katkım olabilir ya da kendime en iyi ne şekilde katkım olabilir diye ustaca oturup düşünmen gerekiyor. Tamam mı? Yanılsamaların ötesi zaten sana bazı gizli şeylerin ortaya çıkacağını ve senin bunların farkında olarak e, netleşmen gerektiğini gösterecek. Belki sen işte çok iyi yaptığını sandığın bir hobini e, işe çevirmeye çalışacaksın. Etrafındakiler sana yapma diyecek. Çünkü aslında sen çok iyi yaptığını düşünüyorsun ama etrafındakiler belki de o kadar e, senin iyi yaptığını düşünmüyorlar gibi düşün yani. Yanılsama. Onun dışında e, maceracı ruhunu bu hafta bir kenara bırak derim. Özellikle verdiğin mücadeleyle alakalı olarak e, biraz daha e, kendini sakin tutman lazım diyebilirim. Bu arada mumum da aktı. Güzelce akmaya devam ediyor. Ben en iyisi onu bir söndüreyim. Söndüremedim. Heh, söndürdüm. Tamam. Şimdi <clears throat> bu verdiğim mücadeleyle alakalı bir yolculuk yapmak zorunda kalabilirsin sevgili dostum. Ee, bu senin yüksek ihtimal içsel bir yolculuğun. Yani sen diyeceksin ki kendine, ya ben bu savaşı kazandım falan bilmem ne. Sonra bunun bir gerçekten bir yanılsama olduğunu, aslında savaşı kimsenin kazanmadığını, senin belki de kendini kandırmaya çalıştığını görebilirsin. Ve bu kendini kandırmayla birlikte, yani bu farkındalıkla birlikte bir içe dönüş, bir içe yolculuk başlayabilir. Ve hemen arkasından dönüşüm kartı geliyor zaten. Sen de kendi içindeki iyilikleri, kötülükleri, melekleri, şeytanları hepimizin içinde var. Nerede alevleniyorsun, nerede sakinliyorsun, huzuru nerede buluyorsun, ne konuda yılanlık yapıyorsun, ne konuda e, güvercinlik yapıyorsun, ne konuda zeytin dalı uzatıyorsun, ne konuda hep rest çekiyorsun gibi bunları düşünerek e, ciddi şekilde dönüşüme doğru geçtiğini gösteriyor. Onun dışında kesinlikle e, Birikimlerin konusunda, maddi manevi birikimlerin konusunda kendine güvenmen gerekiyor sevgili dostum. Ee, birikimleri zaten değerlendirmek için uygun bir haftada değiliz. beş Şubat'tan sonra ancak Merkür ve Venüs artık düz seyrine e, dönmüşken bunlar için düşünmeye başlayabilirsin ya da atılımlara başlayabilirsin. E, ama kendine güven. Yani sen e, sağlamsın bu konuda. Peki şimdi bir de enerji kartlarımıza bakalım. Kehanet kartımız ne diyor? Evet. Bu hafta birazcık birinci çakraya dikkat edelim. Baş melek Mikail bunu söylüyor. Birinci çakra bizim en e, dip çakramız, cinsel organımızın olduğu yer. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar e, ya da işte herhangi bir ortamdan kapılan mikrobik durumlar, e, cinsel organı ilgilendiren rahatsızlıklar gibi dikkat etmeniz gereken bir hafta gibi duruyor. Benden söylemesi. Peki bir de melek kartlarımıza bakalım. Bak, sen gerçekten kendince bir zafer kazanmanın eşiğindesin. Lütfen kendini kandırma. En iyi yaptığın şeylere odaklanmaya çalış. Bir savaş verdiğini düşünüyorsun ama aslında kimseyle savaştığın yok. Bunun bir farkına var. Değişim, dönüşüm sürecini başlat. Bu sana e, özellikle toplumda daha çok tanınma, e, ödül almaya kadar gidecek başarılar getirecek. Sen yeter ki <coughs> pardon, sen yeter ki bak iyi haberler yolda. Sen yeter ki bunu yapmak iste. Her yerim de mum oldu var ya. <laughs> Sen yeter ki bunu yapmak iste. Kendini kandırmaktan uzak dur. Ee, içsel yolculuğuna çık. Değişim dönüşümü başlat. Ee, kendinle bu hafta bol bol konuş. Ee, ve şunu da kendine telkin etmeyi unutma. Ben kimseyle savaşmıyorum. Benim en büyük savaşım ancak kendimle olabilir. Neyi en iyi yapıyorum? Bunlara bir odaklanayım. Ondan sonra hedefime doğru emin adımlarla yürüyeceğim demen lazım. Sana bu haftaki en büyük tavsiyem budur sevgili İkizler Burcu. Kendine çok iyi davran. Bu haftalık benden bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Yeni gelen arkadaşlar kanala lütfen abone olun. Bana destek olun. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum da yazarsanız ayrıca ekstra çok mutlu olurum. Ee, tekrar haftaya görüşürüz sevgili dostlar. Benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi davranın. Hoşça kalın.